Merhaba arkadaşlar, ben öğretim görevlisi Hüseyin Çabuk. Hemşire YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere damar yolu nasıl açılır onu göstereceğim. Damar yolu intravenöz uygulamalarda, IV ilaç uygulamalarında kullanılan bir yöntemdir. Şimdi sizlere malzememizi tanıtıp işlemimize başlayacağız. Malzemelerimizde bir adet turnikemiz var, alkolümüz var, bir adet kuru pamuk, bir adet alkollü pamuğumuz var, intraketlerimiz var. İntraketlerimiz küçükten büyüğe doğru sıralanmıştır. Flasterimiz var sabitlemek için. Bir adet eldivenimiz var. Enjektör ve SF'imiz var. SF ile enjektörü aldıktan sonra damar yolunun çalışıp çalışmadığına bakacağız. Haydi hep beraber başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi damar yolu açmaya başlıyoruz. Hastadan gerekli izni aldıktan sonra hastaya uygun bir pozisyon vermemiz gerekiyor. Daha sonrasında ise turnikemizi bağladıktan sonra işlemimize başlıyoruz. Turnikeyi kolun tek kemik olan bölgesine çok sıkı olmayacak bir şekilde bağlıyoruz. Ve hastadan kolunu açıp kapatmasını istiyoruz. Böylece venlerin iyice dolmasını sağlamış oluyoruz. Damarı ilk başta palpe etmemiz gerekiyor. Hangi damar uygun görüyorsanız ona göre tercihte bulunabiliyorsunuz. Damarı tespit ettikten sonra damarı tek hamlede siliyorum alkollü pamukla. Sonrasında intraketimi açmaya başlıyorum. İntraketi steril bir şekilde açmaya dikkat etmeliyim. İntraketi açtıktan sonra kanatlarını iyice açıyorum. Damar yolunu tutuş şeklimiz böyle tutabilirsiniz ya da bu şekilde tutabilirsiniz. Nasıl rahat ediyorsanız o şekilde tutabilirsiniz. Ben bu şekilde tutuyorum. Kan akışını görebilmek için. Kapağını çıkardım ve ucunu hiçbir yere değdirmeden damara yaklaşıyorum. İkinci hamlem ise deriyi gerdirmek olacaktır. Deriyi iyice gerdikten sonra 45 gir 15 ilerle. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar hemen tek hamlede girdim ve intraketi geriye doğru çekiyorum. Sonrasında ilerletiyorum. Eğer geriye çekmezsem intraket iğne ucu diğer taraftan çıkabilir ve böylece damarı zedeleyebilir. Turnikemi açıyorum hemen. Sonrasında Betafix ile damar yolunu sabitlemem gerekiyor. Şöyle sabitliyorum. Alttan destekleyecek şekilde arkadaşlar yine bu şekilde sabitlemem gerekiyor. Üst kapağını açabiliriz. Çünkü kapağını birazdan çıkaracağım. Üst kapağını ekleyeceğim. Daha sonrasında damarın uç kısmından iyice bastırmamız gerekiyor. Kan akışını kesmem için. Sonrasında kapağımı takıyorum.
Evet, kanın geldiğini gördüm. Hemen izotonikle damar yolunu tekrar deniyorum. Şuradan destekledikten sonra kapağını hafifçe gevşetiyorum. Tekrar sıkıca bastırıyorum. Ve SF'le hafifçe içeriye doğru veriyorum. Gördüğünüz gibi SF içeriye doğru gidiyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Tekrar kapağımı kapatıyorum. Ve böylece işlemimi tamamlamış oluyorum. Damar yolu açılış şekli bu şekildeydi arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olabilirsiniz.